Merhabalar, Geleceğin Ekranı Podcast serimizin bir bölümüyle daha sizlerleyiz. Bugünkü konuğumuz Radyo ve Televizyon Üst Kurulu üyesi Deniz Güçer. Hoş geldiniz Deniz Hanım.
Hoş bulduk.
Sorularımıza başlamadan önce Deniz Güçer kimdir? Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki öncelikle Habitat Derneği'ne bana bu fırsatı verdiği için çok çok teşekkür ediyorum. Genç, çalışkan ve zeki ekibinize. Deniz Güçer, Radyo Televizyon Üst Kurulu üyesiyim sizin de dediğiniz gibi. Ankaralıyım. 1995 yılında İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik bölümünü bitirdim. 92 yılında Anadolu Ajansı'nın İstanbul Bölge Müdürlüğü'nde muhabir olarak çalışmaya başladım. Sonra memleketime Ankara'ya döndüm. Orada Milliyet gazetesinde muhabirlik yaptım. Bir yıl bir yurt dışında dil eğitimim oldu ama arkasında döndükten sonra Türkiye Star gazetesini kuran ekibe katıldım. Ondan sonra Vatan Gazetesi'ne transfer oldum. Onun arkasından Akşam Gazetesi, sonra tekrar Vatan Gazetesi derken mesleğe bir ömür verdik. Yani bir gazeteci olarak uzun yıllar parlamento muhabirliği, kulis yazarlığı yaptım. Meclis Taksi dahil olmak üzere bazı televizyon programlarını hazırladım ve sundum. Ayrıca TRT Haber Radyo, Radyo 1 Polis Radyosu'nda programlar yaptım. Radyo Televizyon Gazetecileri Derneği'nin ilk kadın genel başkanı olarak 3 yıl görev yaptım. Vatan Gazetesi kapandıktan sonra tabii meslekten kopmak istemiyorsunuz ama kısa bir genel yayın yönetmenliği tecrübem oldu Ankara'da TV6'da. Maalesef sektör şartları nedeniyle biraz dışarıda kalmak zorunda kaldım. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin basın danışmanı olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup danışmanı olarak 4 yıl kadar görev yaptım. 3 yıl önce de Radyo Televizyon Üst Kurulu üyesi olarak göreve başladım. Halen Karadeniz Yayın Düzenleyici Kurumlar Forumu RTÜK bünyesinde BRAF'ın daimi genel sekreteriyim. Bu arada tabii özgeçmiş biraz uzadı ama gazetecilik çok ömür ve gerektiren bir iş. Ben tabii gazetecilikten ayrılınca biraz da vaktim oldu. Akademik çalışmalara da yöneldim. Milli Savunma Üniversitesi 2017 yılında ilk sivil öğrencilerini aldı. Askeri tarih bölümüne girdim. Harp tarihi anabilim dalında. Orada yüksek lisansımı tamamladım. Arkasından aynı üniversitede yine askeri tarihte doktora programına kabul edildim. Kısmetse bu ay sonunda da doktoramı hazırladım. Savunmamı verip bir askeri tarih doktoru olacağım. Kısaca böyle diyebilirim. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten mesleğinize bir ömür vermişsiniz aslında.
Evet. Yine olsun yine veririm yalnız.
Harika.
Dilerseniz sorularımıza geçelim.
Tabii ki.
Günümüzde bildiğiniz üzere medya okuryazarlığı, dijital vatandaşlık gibi konular çok popüler. Ve bu konularda da birçok eğitim, etkinlik ve benzeri çalışmalar mevcut.
Evet.
Peki bu alanda ya da bu konularda Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun medya okuryazarlığı ve dijital vatandaşlık alanında ne gibi çalışmaları var? Ve buna ek olarak da dijital dünyada etik ve sorumlu davranışları teşvik etmek için ne tür projeler yürütüyorsunuz? Böyle bunları da dinlemek isteriz.
Tabii ki. Önce RTÜK ve medya okuryazarlığı ile ilgili biraz bilgi vermek isterim. Dijital vatandaşlık tabii yeni bir tanım diyebiliriz. Biz bunu aslında dijital medya okuryazarlığı olarak da bir alt şey olarak tanımlayabiliyoruz. Radyo televizyon Türkiye'de kurumsal anlamda ilk defa 2004 yılından sonra medya okuryazarlığı gündeme geldi biliyorsunuz. 2003 yılında da Radyo Televizyon Üst Kurulu İletişim Şurası'nda medya okuryazarlığını ilk defa telaffuz etti. Ve bunun ardından da neredeyse RTÜK aslında medya okuryazarlığının hamiliğini üstlendi diyebiliriz. Habitat gibi sivil inisiyatifler bize çok destek oldular ve daha sonrasında paneller, çalıştaylar yapıldı. Kurumumuz hep Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun paydaşı oldu. Arkasından Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatına girmesinde yine RTÜK'ün çok büyük etkisi oldu. Biliyorsunuz ders kitaplarına girdi. Biz hala yanılmıyorsam geçtiğimiz haftalarda yine Milli Eğitim Bakanlığı uzmanlarıyla buluştuk. Medya okuryazarlığı kitaplarında nasıl yenilemelerin yapılması gerektiğini konusunda görüşmeler hala devam ediyor. Öğretmenlere eğitim verildi. Bu kapsamda biz geçtiğimiz bu yılın başında da örneğin Kıbrıs'taki öğretmenlerimizi yine paydaş olarak aldık oradaki üst kurulumuzda. Onlara da Ankara'da bir eğitim verdik. Sağ olsun Elif hocamız da bizi kırmadı. Orada öğretmen eğitimleri bambaşka oldu. Çünkü onlar da Kıbrıs'ta bunları anlatacaklar. Ayrıca kitapların hazırlanmasında yine RTÜK öncülük etti. Medya okuryazarlığı web sitesinin kurulmasında RTÜK'ün çok önemli faaliyetleri oldu. Medya öğretmenlere ve öğrencilere yönelik yayınların yapılmasından da kurumumuz yine gerçekten inisiyatif alarak çalıştı. Tabii günceli de takip ediyoruz. Orada geride kalmamaya çalışıyoruz. Bununla ilgili uzmanlarımız sürekli bir çaba içinde dünyada, uluslararası alanda ne tür gelişmeler oluyor. Başkanımız Ebubekir Şahin de gerçekten bunlarla çok ilgili bir isim. Ona da buradan teşekkür etmek istiyorum. Çünkü biz bu tür çalışmaları yaptığımızda her zaman bize destek olup önümüzü açıyor. Tabii burada şunu da belirtmek isterim. Akıllı işaretler RTÜK'ün gündeme getirdiği ve bugün artık herkesin kabullendiği, çocuklarımızın ve gençlerin artık öğrendiği artı 18 nedir, artı 13 nedir, genel yayın nedir diye. Buna öncülük eden kurum da Radyo Televizyon Üst Kurulu'dur. Bunu da tabii bu kapsamda mutlaka saymamız gerekir.
Aynı zamanda medya kuruluşlarımızla da bir araya geliyoruz. Birçok konuda, sadece bununla ilgili de değil. Medyada kadına yönelik şiddetle ilgili haberlerin veya yapımların nasıl olmasıyla ilgili çalışmalar mesela medya profesyonelleriyle uzun süre çalışmamızı gerektiren bir konu oldu. Şu anda aklıma o geldi. Diğer sorunuz bence çok önemli. Dijital dünyada etik ve sorumlu davranışlar. Şimdi burada tabii dijital dünya ve etik dediğiniz anda burada şöyle bir ayrım oluyor. Dijital dünyada etiği sağlamak ve buluşturmak o kadar zor bir şey ki. Çünkü şöyle anlatayım, ben üniversitede medya ve terör dersi verirken de hep bunlardan bahsediyoruz. Etik nedir? Vatandaş gazeteciliği diye bir kavram doğdu. Bunu BBC'den CNN'e kadar herkes denetledi. Ama buradaki vatandaşın ulaştığı haberleri anında size aktarması anlamına geliyor bu. Ama bunun birçok olumsuz yönü de ortaya çıktı. Her ne kadar editörler, profesyonel insanlar etik ilkeler kapsamında bunları denetleseler de sahadaki vatandaşın bizim çalıştığımız etik ilkelere tam olarak uyması mümkün olmuyor. Güney Kore başlatmıştı. Orada bildiğim kadarıyla bu site, vatandaş haberciliği yapan site kapandı. Tabii doğal olarak bunu şimdi genişletirsek sosyal platformlara, sosyal medyaya, o zaman işte orada etik kavramında ciddi sıkıntılar önümüze düşüyor. Dedik ya, dijital vatandaşlık önemli bir ayak ama tabii bunun bir diğer adımı da bize ne veriliyor, neyi ne kadar almalıyız diğer ayak. Çok sevdiğim bir İngiliz talk showcu var. Sosyal medya ile ilgili konuşurken şöyle diyor: popüler olmak haklı olmaktan daha önemli hale geldi. Tam olarak da durum bu oldu aslına bakarsanız. Yine de biz tabii RTÜK olarak cezacı bir kurum olarak anılmak istemiyoruz. Yani bu etik çiğnenmesi, sorumlu davranış gösterilmemesiyle ilgili. Bu nedenle sadece bu alana hapsolmamak için birçok başka teşvik unsurları üzerinde çalışıyoruz. Örneğin 2024 yılı içinde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızda Aile ve Çocuk Dostu Yapım ve Dizi Teşvik Ödülleri, bunları vermek için çaba gösteriyoruz. Zaten görsel, işitsel yayıncılık etik ilkelerini açıkladık. İşte az önce söylediğim kadına yönelik şiddetle ilgili 8 maddemiz var. Onları açıkladık. Daha da önemlisi buralarda etik ilkeleri hayata geçirebilmek için RTÜK'te herkesin cep telefonu 7/24 bütün yayıncılara, yapımcılara gerçekten açıktır, gazetecilere de. Başkanımızın zaten bu konuda gerçekten çok yumuşak bir tarzı var.
Danışmak, belli bir konuyla ilgili soru sormakla ilgili kurumumuzda herkesin ulaşması çok mümkün oluyor. O yüzden hani sıkıntılı meseleleri biz daha çok konuşarak aşmayı tercih ediyoruz. Bizim için gerçekten önemli. Bu yüzden de sık sık yapımcılarımızla toplanıyoruz. Gazetecilerle, meslekteki tüm paydaşlarımızla bir araya gelmeye çalışıyoruz. Ama dediğim gibi etik apayrı bir başlık. Çünkü o sosyal medyadan dijital haberciliğe kadar her şeye savrulabilen bir şeye kadar gidiyor. Yine de editoryal bağımsızlığa müdahale etmek istemiyoruz, kısıtlamak istemiyoruz, sınırlamak istemiyoruz ama şunu da tabii herkesin içinde hissetmesi gerekir. Bir haberi verdin, bir görüntüyü verdin veya duyduğun bir şey retweet yaparken, işte konuşacağız zaten dijital medya okuryazarlığı. Bu ne kadar doğru? Seni orada birileri manipüle etmeye çalışıyor mu? Veya bu bilgide bir dezenformasyon var mı? Yoksa sana eksik bilgi verip seni başka bir yere mi çekmeye çalışıyorlar? Dediğim gibi bu sorunun hani çok detaylı bir cevabı var ama herhalde bir 5-6 saatte konuşmamız gerekir bütün taraflarca.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten hem kurumun görünen bir yüzü hem de görünmeyen bir yüzü var ve aslında o görünmeyen ve bilinmeyen yüzünde ne kadar faydalı projeler yaptığınızı duyuyorum. Birlikte çalıştığımız zaten etkinlikler, eğitimler olmuştu ama bunun yanı sıra gerçekten tamamen fayda sağlayıcı projeleriniz var ve ebeveyn ve öğretmenler de çocuklardan dolayı benimsediğiniz bir hedef kitle burada, bunu anlıyorum.
Kesinlikle çok doğru.
Bence gerçekten bu soru dediğiniz gibi yani 6 saatte konuşulur, 2 gün, yani günlerce de konuşulabilir çünkü.
Konuşulabilir tabii. <laughs> Hele etik dedikten sonra zaten işin içinden çıkamıyoruz yani.
Evet.
Çünkü çok faydalı şeyler de var. Hani ben gazeteci olarak değerlendirdiğimde dünyanın bir ucunda asla öğrenemeyeceğiniz bir haberi ve görüntüyü evet ulaşabiliyorsunuz. O büyük bir avantaj. Ama tabii bazı şeylerin sansürsüz ve kamu yararı gözetilmeden verilmesi o da apayrı sorunları beraberinde getirebiliyor.
Evet, yani aslında o biz sanırım son kullanıcı olarak bazen bu detayları düşünemiyoruz ya da bu detayları gözden kaçırabiliyoruz.
Evet, evet maalesef işte medya okuryazarlığıyla, dijital medya okuryazarlığıyla belki de düşüneceğiz.
O zaman bu sorum da aslında bu konu üzerine gelmiş olacak. Bu proje çalışmalarını da göz önünde bulundurduğumuz zaman medya okuryazarlığı konusunda toplumun genelini bilinçlendirmek için ne gibi adımlar atılmalı? Aslında nasıl yönlendirmeler yapılmalı?
Evet, bu da çok kıymetli bir soru. Tabii burada iki temel ayak var. Birincisi medyadaki içeriğe ulaşmak için teknolojiyi kullanma becerisi. İkincisi de tıpkı az önce söylediğimiz gibi sunulan içeriği sadece anlamak değil, aynı zamanda değerlendirebilmek. Türkiye'de Medya Okuryazarlığı Projesi, RTÜK, Milli Eğitim Bakanlığı, Habitat gibi kurumların ve akademide çalışmalar var, pratikler var. Onlarla beraber yürüyen bir sistem var zaten.
Zaten artık bu seçenek olmaktan da çıktı, bir zorunluluk haline geldi. Çünkü dijital artık her şeyimiz zaten dijitalde. Yani banka dijitalde, bilmiyorum siparişlerimiz dijitalde. Özellikle pandemiden sonra çok ilginç ve çılgın bir deneyim yaşadık. Hepimiz iyice dijital olduk ve o alışkanlıklar birçoğumuzda da bence büyük şehirlerde devam ediyor. Yani yanındaki AVM'ye gitmek yerine internetten sipariş vermek artık birçoğumuz açısından çok daha kolay hale geldi. O yüzden dediğim gibi artık medya okuryazarlığı ve bu konuyla ilgili yapılacak bilgilendirmeler zaten mecburiyet olarak döndü. Zaten devlet işlemleri de e-devlette biliyorsunuz. O yüzden teknolojinin bu kadar içindeyken öğrenmeme ihtimalimiz yok. Yetersiz öğrenme ihtimalimiz ise hiç yok. Biz tabii öncelikle çocuklarımızı ve gençlerimizi bu konuda bilinçlendirmek için çalışmalar yürüttük. İşte Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatına girmesi, bizim yaptığımız öğretmenler, öğrencilerle ilgili çalışmaların yanı sıra Türkiye'de medya okuryazarlığını yaygınlaştırmak için de yine yeni oluşturduğumuz bir medya okuryazarlığı komisyonumuz var. Onlar da genç bir ekip RTÜK'ün içinde. Biz onlarla birlikte bir çalışma yapıyoruz. Uzmanları dinliyoruz. En son örneğin Kişisel Verileri Koruma Kurumu'na, KVKK'ya başkanımıza gittik. Oradaki uzmanlarla bir araya girdik. Bunlar tabii parça parça bölümler, uzmanlar, akademisyenlerle buluştuktan sonra yeni nesil dijital medya okuryazarlığı ne olmalıdır? Bunu ortaya koymayı hedefliyoruz. Çevrim içi medya okuryazarlığı eğitiminin oluşturulması bir diğer hedefimiz. Belki bununla ilgili okullarda medya kulüpleri kurularak akran eğitimleri gündeme getirilebilir. Çocukların veya gençlerin bazen arkadaşlarıyla bu tür iletişimleri daha kolay kurabildiğini görüyoruz. Ama şunu da unutmuyoruz tabii, dedeler, nineler de var, çocuklara bakan insanlar da var. Onların da bunun içine almak istiyoruz. Bu açıdan da belki sunacağımız projede belediyelerle veya kaymakamlıklarla yapacağımız medya okuryazarlığı seminerleri veya katılımları gündeme gelebilir. Şimdilik bu kadar herhalde söyleyeceğim. Burayı almazsın zaten. <laughs>
Çok teşekkürler. Bizim de aslında en önemsediğimiz kitle gerçekten çocuklar ve gençler ve biz de akran eğitim modelini aslında çok destekliyoruz. Sahada da olumlu geri dönüşler aldığımız bir model. Ama dediğiniz gibi yetişkinleri de unutmamak lazım. Çünkü biz teknolojinin içine doğduk ve teknoloji belki işimizden dolayı, belki işte çevremizdeki faktörlerden dolayı çok sık kullanıyoruz ve öğrendik bir şekilde.
Kesinlikle.
Ama aslında hala teknolojiyi hem öğrenemeyen hem de nasıl doğru kullanacağını öğrenemeyen bir yetişkin kitlesi de var. O yüzden onlara yönelik projeler yapmanız ya da bu projelere adım atmanız bizi çok mutlu etti.
Evet, evet, kesinlikle öyle. Biz dijital dedeleri, torunları buluşturmak istiyoruz. Hep diyorsunuz zaten siz Dijital yerliler, biz dijital göçmenler.
Evet.
<laughs> Biz de arada olduk.
<laughs>
Dedelerle şeyin, onlar tamamen hani dijital. Biz tam göçmen durumunda iki tarafı da buluşturmaya çalışan bir konuma geldik galiba.
Evet, bence doğru bir tanım oldu.
<laughs> Evet.
<laughs> Peki, yani gençlerden bahsettik, çocuklardan, yetişkinlerden bahsettik. Ebeveynlere de aslında bu durumda büyük bir iş yükü düşüyor.
Çok.
Çünkü çocuklarla en çok vakit geçiren hedef kitle ebeveynler. Dijital ebeveynlik ve rehberlik konusunda Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun sunduğu kaynaklar nelerdir?
Tabii. Zaten bence en büyük sorun, yani sorumluluk, sorun demeyeyim. Aslında bir yerde de sorun oluyor ama annelere, babalara düşüyor. Gerçekten sizin gibi dijital yerli çocuklarla mücadele etmek, başa çıkmak da çok zor. Çünkü ekranın kilit şifresini de kırabilecek 5 yaşında çocuklar görüyorsunuz. Yani yakın çevresinde herkes yaşıyor bunu. Ebeveynlerin de o yüzden belli bir bilgi birikimine gerçekten sahip olması gerekiyor bence. Özellikle çocukları sosyal medyanın veya o dijital ortamın yaratacağı kötülüklerden ve sıkıntılardan koruması için. RTÜK dijital alanda da bu konuda da önemli araştırmalar yapan bir kurum. Bunlar bizim internet sitemizde var. İlgilenen herkes girebilir. Bizim kamuoyu dairemizin yaptığı çok kıymetli çalışmalar var. Ben mutlaka annelerin, babaların ve bu işte ilgilenen akademisyenlerin girmesini tavsiye ederim. Gençlerin medya kullanım alışkanlıkları ve dijital medya okuryazarlık araştırmamız geçenlerde yayınlandı. Sanıyorum geçtiğimiz yıl. Ve çok ilginç sonuçlar ortaya koydu. Çok uzun olduğu için burada anlatmayacağım. Televizyon yayınlarında şiddet araştırması ve tüketim eğitimleri araştırması annelere, babalara bir yol haritası çizebilir diye düşünüyorum. Ayrıca kütüphanemiz, web sitemizden kamuoyuna açtık. Burada da daha önce dediğim gibi uzmanlarımızın tezleri buraya giriyor. Burada neleri bulabilir aileler? Akran zorbalığından çizgi filmlerin etkisine kadar aklınıza gelecek her konuda hazırlanmış çok değerli tezler var. Ve hepsine ulaşabilirler. Orada gerçekten aydınlatıcı olacağını düşünüyorum. Bununla birlikte UNESCO tarafından hazırlanan İngilizce ve Fransızca yayınlanan yetişkinler için el kitabı ve UNICEF'in çocuklarla iletişim el kitabını RTÜK tercüme ettirdi. Bunlar da yayınlandı. Bunlara da ulaşabilirler. Ama bunların dışında dediğim gibi hepsi çok kıymetli çalışmalar, bir harita gösterebilir. Ama biz artık biraz önce bahsettiğimiz gibi her şey dijital dünyada o kadar hızlı eskiyor ki <laughs> ya siz artık yetişemiyorsunuz. O yüzden şimdi dediğim gibi yeni kurduğumuz medya okuryazarlığı komisyonumuzla, timimizle, bizim genç ekiple Dijital ebeveynlik, dijital torunlar üzerine çalışma yapıyoruz. Bununla ilgili KVK'yı söylemiştim. KVKK ile görüştük. Ayrıca UCİM, Çocuk İstismarıyla Mücadele Merkezi'yle, Derneği'yle de Saadet Hocamız sağ olsun, onlarla da daha önce bir çalıştay yapmıştık. Çok da güzel sonuçlar aldık. Onlarla da tekrar görüştük. Onların uyarılarını da aldık. Ortaya çok güzel bir çalışma, yine belki de hedef ilkeler koymak istiyoruz ve ayrıca uygulanabilir, geniş kapsamlı projeleri sağlamak niyetindeyiz.
Çok teşekkürler. Ya aslında dediğiniz gibi hem sizin gibi kurumların çalışmaları hem bizim gibi derneklerin yaptığı çalışmalar aslında ebeveynlere yol gösterici şekilde ilerliyor. Yani bizim de bir dijital podcast kütüphanemiz var. Keza işte ebeveynlerle direkt buluşmalar...
Biliyorum, çok da güzel bir kütüphaneniz var. Tebrik ediyoruz.
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Buluşmalarımız var. Aslında burada biraz da ebeveynlere de bu eğitimlere katılmak, bu eğitim içeriklerini okumak ve yaygınlaştırmak düşüyor sanırım. Keza siz de bahsettiğiniz UCİM'den Saadet Hocamız, biz de Saadet Hocamıza da bir podcast çekmiştik. Belki dinlemeyenler varsa buradan Saadet Hocamızın podcastine de yine dijital kütüphanemizden ulaşabilirsiniz diyeyim.
Kesinlikle dinlemeleri gerekir. Yani o tabii çok ilginç bir konu. Bizim de tam olarak aynı değil ama yine de ekranla ilgili biz de çok faydalandık. Sağ olsunlar.
Çok teşekkür ederiz. Peki genç nesillerin medya ve içerik tüketimi alanında daha bilinçli yetişmeleri için hangi eğitimsel yaklaşımların benimsenmesini gerektiğini düşünüyorsunuz? Yani projelerden bahsettiniz ama buradaki işte yaklaşımlar, belki öneriler gençlere, tavsiyeleriniz nelerdir diyebilirim aslında.
Evet. Şöyle, aslında burada sorumluluk alanı o kadar geniş ki bunu sadece hani ne RTÜK'ün çözebileceği bir şey, ne tek başına Milli Eğitim Bakanlığı'nın, ne STK'ların. Burada ortak gençlerle ilgili kamunun ve özel sektörün, ailelerin, dedelerin ve hatta gençlerin bizzat kendilerinin ellerini taşın altına koyup birlikte çalışması gerektiğine inanıyorum. Çünkü bunun sınırları çok geniş. Bugün 5 yıl önce tanımadığımız teknolojiler veya dijital platformları bugün görüyoruz. Bir önümüzdeki yıl kim bilir ben belki bambaşka farklı faydalar ve zararlardan söz edeceğiz. O yüzden kamu tek başına bunu yapamaz, çok zor. Ayrıca özel sektörde yapamaz. Burada gerçekten geniş kapsamlı bir işbirliğinin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ve bu tür yaklaşımlarla biz ortak hareket edersek gerçekten bir sonuca ulaşırız diye düşünüyorum. Deniz Güçer olarak, bir gazeteci olarak bana sorarsanız sonuçta bunu şöyle özetleyebilirim. Bu sonuçta bir kültürlenme faaliyeti. Sadece öğretim sistemi, sadece okullarda verebileceğimiz bir şey de değil.
Devlet, sivil otoriteler, az önce dediğim gibi ebeveynler, dedeler, yani bununla ilgili medya erişimi olan herkesin medya tüketimi ve erişimiyle ilgili birlikte hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum. Hep birlikte verilecek dedim. Nasıl olacak bu? Çocuk okulda elbette biz ona medya okuryazarlığının ne olduğunu, dijital vatandaşlığın ne olduğunu anlatacağız. Ama eve gittiğinde de bunun devamını görecek. Yani orada da ebeveynin gözü bir tutarlılıkla hareket edecek. Sistem böyle ilerlerse başarılı olur diye düşünüyorum. Böylece onlar da gerçekten bunun ne kadar hayatları açısından kıymetli olduğunu görecekler. Ve bu tür şeyleri çok küçükken öğrenmeleri anneler babalar açısından da çok büyük rahatlık olacaktır diye düşünüyorum. Çocuğun dijital ortama hakim olup oradan gelecek tehlikeleri biliyor olması bir ebeveynler açısından gerçekten önemli. Şunu da söylemek istiyorum. Medya diyoruz ama tabii bugün medyada artık o kadar çeşitlendi ve sınırları öyle farklı yerlere gitti ki tabii ticari çıkarları olan, kendi dili, tarzı, tekniği, kodları olan, ticari uygulamaları olan bir alan. Sosyal medya, işte asıl belki de bundan sonra en fazla konuşacağımız şey ki bizim Medya Okuryazarlığı Komisyonu oluşturmamızdaki direkt ana konumuz olmamasına rağmen en önemli etkenlerden biri de bu sosyal medya platformları oldu. O yüzden dediğim gibi sosyal medyanın da, medyanın bir ticari dili vardı, sosyal medyanın da öyle oldu. Doğal olarak önümüzde böyle başta söylediğimiz gibi saatlerce konuşacağımız bir soru var ama yine ben fazla uzattım. Şöyle cevap vereyim. Bunu hani ne Deniz Güçer tek başına cevap verebilir ne Habitat, ama bu tamamen kamu ve özel sektörün, ebeveynlerin ortak ve tutarlı girişimleriyle ve çabalarıyla çözülecek bir eğitim programı kapsamında çözülebilir diye düşünüyorum.
Bence de kesinlikle sadece tek bu kurum üzerinden ya da tek bir kişi üzerinden gidebilecek bir durum değil.
Kesinlikle öyle.
Ve bence önemli bir noktaya da değindiniz, tutarlılık. Yani çocuk okulda medya okuryazarlığı eğitimi alıp işte nasıl güvende kalacağını öğrenip ya da işte dijital bir aracı hayatını kolaylaştırmak için kullanacağını öğreniyor ve sonrasında eve gittiğinde o bilgisayara bakma, oyunu oynama, işte telefonu kullanma gibi bir söylemle karşılaşıyor.
Tabii.
Yani aslında orada dediğiniz gibi ebeveynin de söylemini değiştirmesi lazım. Hem ebeveyn kontrolünü yapması lazım.
Kesinlikle çok doğru.
Yani yasaklamadan aslında bunun kontrollü bir şekilde ilerleyebileceğini ebeveynin de kabul etmesi lazım. Bence böylece çocuk hem okulda eğitimini alıyor olacak hem eve geldiğinde velinin de aslında bu konuda bilgili olduğunu görecek ve aslında bilinçli bir süreç ilerliyor olacak her Kitle tarafından, tüm kitleler tarafından.
Kesinlikle. Tabii. Ben şöyle söyleyeyim, zaten yasaklanan her şeyle çocuklar ve gençler ilgilenir. Bu net yani. Bunu artık bilmeyen bir anne baba var mıdır bilmiyorum yani. Yasakladığınız her şeyle kediye bile, kedilerimize bile evde yapma deyince inattan, yaramazlıktan yapıyorlar yani.
Evet.
O yüzden ikna etmek, ortak bir noktada buluşmak çocuklar ve gençlerle bence çok daha mümkün ve çok daha faydalı.
Evet,
Yasaklarsak mutlaka zaten onlar gider, her şeyi indirir bulurlar.
yani yasaklamak yerine anlaşmak, orta yolu bulmak, hem belki çocuğun tam istediğini orada dinlemek ve anlamak ve ebeveynin de kendisine anlatması, neden yasaklıyorum bunu ya da neden buna işte bir saat vakit ayırmanı istiyorumu belki anlatmak.
Kesinlikle çok doğru. Tabii.
Yani orada iletişim, aslında iletişim kurmak bu içerikleri destekleyecek diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Ben de katılıyorum.
Peki son olarak yani Geleceğin Ekranı projesinin bir ayağı olan zirvede zaten her yıl RTÜK Başkanımızı da ağırlıyoruz. Açılış konuşmalarıyla etkinliğimize geliyor.
Evet.
Peki genel olarak aslında Geleceğin Ekranı projesi hakkında düşünceleriniz neler ve bu proje sizin gözünüzden nasıl gözüküyor? Bunu da duymak isteriz.
Evet. Öncelikle Başkanımız Ebubekir Şahin gerçekten Geleceğin Ekranı projesine, evet, toplantılarına katılıyor ve çok çok da önem verdiğini ben de biliyorum. Kesinlikle çok güzel bir proje. Habitat'ı çok gönülden tebrik ediyorum. Çünkü az önce konuştuğumuz her şeyle ilgili yapılması gereken iyi şeylere yönelik, olumlu, faydalı projelere yönelik atılmış bir adım. Yönlendirici bir niteliği var. Aynı şekilde RTÜK Medya Okuryazarlığı çalışmasıyla dijitalle medya okuryazarlığı dahil. Aslında bizim yapmak istediğimiz birçok şeyi Habitat böyle genç ve başarılı bir ekiple çoktan yola çıkarak ilerlemeye başlamış. Çok tebrik ediyorum. Ben beğenerek takip ediyorum. Podcast'lerde zaten hepsi birbirinden güzel. O konuda da bütün ekibi ayrıca tebrik ederim. Emeği geçen herkese bütün bu çalışmalarda tekrar tekrar da kutlamak isterim. Sonuç olarak bir farkındalık yaratıyorsunuz. Çocuklar ve gençler üzerinde bir iletişim kurup onları yönlendirmede adım atmalarını, doğru yönlendirmelerini, biraz karışık ifade ettim ama doğru yönlendirmelerini sağlıyorsunuz. Bu konuda gerçekten Geleceğin Ekranı projesi sürmeli. Eminim çok daha farklı ve güzel projeler de yapacaksınız. Ebubekir Şahin Başkanımız da sanıyorum onları da destekleyecektir.
Çok teşekkür ederiz. Aslında ben sorularımın sonuna geldim yani. Sonuncu sorumu da sormuş bulundum. Sizin bir eklemeniz var mıdır?
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Sizleri tanımak ve burada olmak çok güzel. Sadece şunu çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. RTÜK'te gerçekten çok deneyimli uzman arkadaşlarımızla az önce bahsettim medya okuryazarlığı ve kadına şiddetin medyaya yansımasıyla ilgili iki grup oluşturduk. Ebubekir Şahin Başkanımızın desteğiyle biri zaten sadece kadınlardan oluşan bir grup. 6 ay süren bir çalışma yaptık. Uzmanlarımız uluslararası alanda çalışmaları tanıdı, üyelerimiz, akademisyenler hepsi buluştu ve bu yılın başında kadına yönelik şiddetle ilgili 8 etik maddeyi yayınladık. Bu bizim internet sitemizde de var. Şimdi kurumlara giderek bununla ilgili bilgilendirme yapıyoruz. Gazeteci arkadaşlarımıza ulaştık, yerel medyaya. Önümüzdeki yıllarda ve Eylül ayı itibariyle de bunlar sürecek. O konuda da herkesin desteğini bekliyoruz. Yani haber yazım dilinden ekranda gördükleri herhangi bir olumlu olumsuz olaya kadar herkesin girip bir farkındalığını artırmasını da ben rica ediyorum.
Gerçekten çok güzel bir proje. Biz de katkı sunmak isteriz.
Teşekkür ederiz. Her zaman çok seviniriz. <laughs>
Yani kadın çalışmaları bizim de yani hedef kitlelerimizden biri de kadın. O yüzden de biz de seve seve bilgilerimizi, bilgi birikimimizi sizlerle paylaşmak isteriz. Tekrardan çok teşekkür ederiz. Bizim için çok keyifli ve keyifli olduğu kadar da bilgilendirici bir sohbet oldu.
Ben de bütün Habitat ekibine ve size bizi burada ağırladığınız için RTÜK ailesi olarak çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere.